Herkese merhabalar. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Ben Kübra Cenk Uslu, namı diğer Digi Mom NFT. Şimdi arkadaşlar bir süredir video yoktu tabii ki de. Çünkü neden yoktu? Elimde çok büyük projeler vardı arkadaşlar. Çok şükür onları teslim ettim, paketledim, gönderdim heyecanla. Elime alacağım günü bekliyorum. Tabii ki onu da sizlerle paylaşacağım. Kitap sürecini vesaire de anlatırım belki. Çünkü burası sadece bir NFT kanalı değil. Ayrıca çizim, işte tasarım vesaire benim genel mantığı, her şey çıkabiliyor kanaldan. Bir kanal. Şimdi öncelikle bu arada konuya girmeden önce kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü YouTube'daki motivasyonum bu. Herkesin olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar, sosyal medyada beni takip edenler görmüştür. Çok güzel bir meblağa bir NFT satışı yaptım. Ve piyasanın durgun olduğu bir dönemde oldu. En çok da herkes buna şaşırdı ve birçok kişi için de aslında motivasyon kaynağı oldu. Çünkü ya işte ne zamandır işte doğru düzgün işte NFT satan yok, işte görmüyoruz, NFT konuşanlar da böyle hani şey yapmıyor, bir şey demiyor vesaire falan diye çok mesaj almıştım. O yüzden bu başka insanlar da motive olduğu için ayrıca çok mutlu oldum açıkçası. Yani birincisi ben genellikle böyle YouTube'da şu tarz videolardan hiç hoşlanmıyorum. İşte NFT ile şu kadar para kazandım da efendim NFT ile Porsche aldım da kapının önüne çektim falan videoları. Hatta geçenlerde bir arkadaşımla konuştuk. Ya Kübra dedi, ben senin dedi işte YouTube kanalına baktım dedi, hiç böyle aslında dedi şey yapsan diye işte NFT'den şu kadar kazandım, şöyle yaptım, NFT şöyle falan. Dedim ki yani ben öyle videolar yok arkadaşım ben de dedim. Çünkü arkadaşlar gerçekten YouTube'da bu tarz işte şu kadar kazandım, böyle yaptım videoları çok fazla var ve ben açıkçası bunların biraz şişirme olduğunu düşünüyorum yani. Gerçekten çok bağlantısı yok yani. Bu arada şeye de inanmayın. Böyle hani OpenSea hesabı açık, yanda işte MetaMask cüzdanı açık, orada böyle Ethereum'lar falan böyle falan. Bu arada bunlar hatta bir önceki videolarda da vardı. Büyük bir koleksiyon yükleyeceksiniz. İşte koleksiyon nasıl olduğunu görmek için önden bir bazı tool'lar, siteler vesaire var. Sanki oraya yüklüyor musunuz, içinde bilmem kaç milyon dolarınız varmış gibi gösterebilen app'ler vesaire var. Ben artık hani bunların açıkçası tabii ki hani bir isim vesaire değil ama hani bir kısmının ben açıkçası böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden gereksiz motivasyon vermeler ya da gereksiz işte olayı şişirmeler vesaire, bunlara inanmamanızı, güvenmemenizi tavsiye ederim. Ama tabii ki de bir gerçek var ki bu arkadaşınız 0.5 Ethereum'a bir NFT sattı. Yani bu zaten ortada olan bir şey. Çünkü zaten Digi Mom alt NFT'nin OpenSea sayfasına girerseniz Activity kısmında zaten bunu sizler de kolaylıkla görürsünüz. O yüzden bu hani böyle bir işte bir o bahsettiğim videolar gibi olmayacak. Bu işlem gerçekleşti. Peki bu nasıl oldu? Şimdi öncelikle şöyle bahsedeyim nasıl olduğuyla alakalı. Olayın özünde şu var. Ben hep bir önceki videolarda da işte NFT nasıl satılır videolarda en çok söylediğim şeylerden biri kendinizi doğru yansıtmanız, işlerinizi işte paylaşmanız, doğru platformlar kullanmanız vesaire vesaire. Hep ben zaten sizlere reklam odaklı tavsiyeler veriyordum. Kendinizi doğru tanıtım vesaire gibi. Şimdi bu olayın da özünde aslında bu var. Bundan birkaç ay önceydi arkadaşlar. Bir dijital sanat galerisi benimle bağlantıya geçti. Dediler ki Kübra Hanım, biz çalışmalarınızı beğendik. Başka sanatçılarımız da var. Siz de bizim sanatçımız olur musunuz? Sizin işte videonuzu çekelim, yayınlayalım. İşte Kübra Cenkoslu böyle bir insandır, böyle bir sanatçı, sanat geçmişim vesaire vesaire vesaire. Bunları anlattıkları bir işte site, hepsi bahsettiğim işte bir video efendime söyleyeyim. Sonra işte sağ olsunlar güzel bayağı yerli yabancı birçok haber kanalında, dijitalde vesaire hep böyle haberler, işte Cumhuriyet Gazetesi olsun, Hürriyet olsun, online sanat platformları olsun. Sağ olsunlar bu konuda bayağı o koleksiyonu bayağı çok güzel bir şekilde promote ettiler. Sonrasında da Contemporary İstanbul vardı ve Contemporary İstanbul'da benim işimi de sergilediler. O zaman da çok güzel geri dönüşler vesaire oldu. Ben de bunlardan çok mutlu oldum. Sonrasında da güzel bir satış geldi. Bu satıştaki en önemli faktörlerden biri de işin basılabilir boyutta olması. Çünkü o işi hani koyacağım buralara bir yere zaten. O iş hatırlarsanız çok ayrıntılı bir işti. Ve onu bastırıp kullanmak isteyenler de olacaktı. O yüzden mesela bazen eğitim verirken işte bana şu soru geliyor işte çalışmalarımız kaça kaç olsun, nasıl olsun vesaire diye. Ben de şunu söylüyorum. Şimdi NFT aldığınız NFT hani çok küçük bir parça da olabilir. Hani profil fotoğrafı olarak girdi yani çoğumuzun hayatına böyle hani çok böyle promote edildi ya. Hani böyle de olmayabilir. O yüzden böyle eğer güzel bastırılabilecek, dekoratif olabilecek, bir duvarda bir sanat eseri olabilecek bir şey yapıyorsanız naçizane büyük boyutlarda çalışmanızı öneririm. Benim gibi Procreate kullanan arkadaşlar var ise Procreate şu anda maksimum boyutta 10.000'e 10.000'e kadar Yükseklikte basılabiliyor. Ne yaparsınız? Bunun basılabilir olduğunu mutlaka description kısmına yazabilirsiniz ve hatta bu unlockable content kısmı var işlerinizi yüklerken. Oraya o işin yüksek boyutlusunun yüklenmişini Drive'a yükleyebilirsiniz. Drive linkini orada paylaşabilirsiniz. Ya da işte Twitter, Instagram'da kendinizi promote ederken bunun üstünden gidebilirsiniz. Yani bu işler arkadaşlar işte basılabilir. Buna sadece dijital olarak sahip olmayacaksınız. Aynı zamanda evinizin duvarlarını süsleyecek vesaire diyebilirsiniz. O yüzden bu da bir seçenek. Yani geleceğimiz son nokta sizin insanlara ve bu işte NFT, işte dijital art vesaire ne dersiniz? Bu kitleye kendinizi doğru olarak tanıtmanız, istikrarlı bir şekilde işlerinizi paylaşıp bunlara devam etmeniz, tarzınızı oturtmanız. Çünkü hani sanatçılarda tarz çok önemlidir. Yani belirli bir çizgiden gitmek çok önemlidir. Hatta geçmiş videolarda da hani bunu özellikle söyledim. Bir yerde altında mesela işte Salvador Dali yazmasa da bir işi gördüğünüzde evet bu Salvador Dali'nin çizgisi ya da bu Miro'nun çizgisi ya da bu işte Van Gogh'un o tane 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 minik minik hareketleri, bu fırça darbeler işte ona ait, Monet'e ait diyebileceğiniz noktada o insan bir sanatçı olarak adlediliyor. O yüzden sadece işte bir profil fotoğrafı yapmanın, çizmenin ötesine geçip kendi tarzınızı oluşturun. Bana da hep işte şöyle tarz için mesela çok zor geliyor. İşte hayvanlar çok gidiyor. Hayvan mı çizelim? Hayvan çizersek satar falan gibi. Yani böyle bir şey de yok. Satıyor diye bir şeyleri deneyin. Ben size denemeyin demiyorum. Kesinlikle deneyin. Yani iyi giden, başarılı, başlangıçta iyi giden bir projeyi analiz edin. Mesela en iyi projeye gidin, analiz edin. Ya bu adamlar ne yapmış? İşte bunları sattıran ne? Yani onların tabii ki çok büyük bir marketing bütçeleri vesaire oluyor. Ama en azından birkaç bir şeyini alıp kendinize böyle bir not edip bunları hayatınıza uygularsanız, projelerinizin gidişatını bunlara odaklarsanız ve bu şekilde bir yol alırsanız bunun tabii ki de karşılığını göreceksinizdir arkadaşlar. Bu arada yani şu an konuşurken fark ettim. Video çekmeyi özlemişim. Çünkü zaten konuşmayı seviyorum. Burada da kimse bana aa Kübra falan, aa konuştu falan. Gerçek hayatta da böyle olmuyor tabii ama gerçekten de bu kadar şey böyle durmaya çalışıyorum. Neyse Kübra çok şey yapma falan deyip duruyorum. O yüzden burası benim kendi alanım, istediğim gibi konuşuyorum.
O yüzden arkadaşlar ileriki videolarda bahsetmemi istediğiniz, konuşmamı istediğiniz ya da bu olayla hakkında, yani bu 0.5 Ethereum'luk satış hakkında bana bir sorunuz olursa da videonun altına yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Digi Mom nft olaraktan. Öyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ve hoşça kalın.